Sağlığımız yerinde çok şükür.
Neler yapıyorsunuz?
Sağlığımız iyi.
Hemen soralım.
Stüdyo, devamlı çalışma. Ee, yeni şarkılar arka arkaya çıkacak. Şimdi bir tane cover eser Yıldırım Gürses ve e, çok önemli üstadların bir eseri çıkacak. <laughs> Yürüyüşten. Tempolu tempolu bir de şarkıyı da klibi şimdi hayal ediyordum falan.
Evet.
İşte klip çekiyoruz önümüzdeki cuma. Ondan sonra arka arkaya benim eserler, benim besteler var. Onur Betin düzenlemesi, Murat Yeter. Böyle konserler başlıyor.
Hayırlı olsun. Yaz da geliyor, yaklaşıyor.
Çok teşekkür ederim. Evet, geliyor.
Klipten bahsedelim biraz. Nasıl bir klip olacak? Tasarlıyorum dediniz kafamda şu anda.
Ya evet, yani yönetmen hatta bugün bir daha gelecek bana, bir kahve içeceğiz.
Evet.
Ee, güzel bir şeyler planlıyoruz. Güzel. Artık çok hikaye kalmadı kliplerde biliyorsunuz eskisi gibi ama güzel böyle kapak çekimi görüntüleri tadında ee, güzel bir şey çıkacak inşallah.
Evet. Efendim son dönemde de single şarkılar çok popüler oldu. Özellikle de bu rapçi arkadaşların yaptıkları işte Hav Hav var.
Ya o geçti o. <laughs> O bir furyaydı geçti.
Şimdi yenisi, yenisi geldi.
Ne geldi? Miyav miyav. <laughs> Yani o daha sevimli olurdu.
Nasıl buluyorsunuz siz bu şarkıları?
Ben onların şarkı gözüyle bakmıyorum.
Bakmıyor musunuz?
Yani öyle esprili bir şey yapmaya çalıştı herhalde arkadaşlar. Çok fazla bir şey de söylemek istemiyorum ama yani ne bileyim daha tatlı şeyler olsa, yani daha böyle eserler olsa hani mutlu oluruz tabii biz.
Evet. Ama ama şu, günün sonunda da mesela izlenmeleri işte yüz milyonun üstünde oluyor. Ee,
Ne kadar reklam basıyorlarsa o kadar olabilir. Onu bilmiyoruz ki.
reklam evet.
Yani.
Yani sizce bir şey yok mudur bir hani geçerlilik payı yok mudur?
Şimdi bilmiyorum, ben e, müzik otoritesi değilim arkadaşlar.
Evet.
Ben Özerk Müziği kurdum zaten e, bundan üç dört sene önce. Kendi müzik şirketimle devam ediyorum yoluma. Bir kadın girişimciyim.
Evet.
Kadın e, çalışanlarımın çoğu da kadın. Birlikte iş yaptığım e, bir iki erkek, onun dışında kadın. Böyle biz güzel güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Kaliteli pop, Türk pop müziğini devam ettirmeye çalışıyorum. Besteciliğimle de olsun.
Evet.
Şimdi seslendireceğim eser de olsun dinlediğim.
Hmm.
<laughs> Yani o yüzden ben çok herkese bir şey, mutlaka alıcısı da vardır da ama neye göre, kime göre?
Şunu nasıl buluyorsunuz? Mesela rap şarkılarının içinde argo ve küfür içeren sözler ve cümleler.
Ha, onları hiç doğru bulmuyorum.
Çünkü hani her kesim dinliyor ya, işte özellikle sosyal.
Hiç doğru bulmuyorum onları. Hiç güzel bulmuyorum. Hiç doğru bulmuyorum. Keşke olmasa. Onlar üzücü tabii. Hiç doğru bulmuyorum.
Son dönemde beğendiğiniz bir şarkı var mı mesela? Hani
Elbet var çıkan şeyler ama şu an bir yürüyüş. <laughs> Şimdi şey gibi oldu.
evet evet.
Bir, sanki öyle bir durdum da bebekte size sanki bu konuda şey veriyormuş gibi, demeç veriyormuş gibi olmasın.
Evet.
Sağ olun durdurdunuz.
Peki her gün yürüyorsunuz bildiğim kadarıyla değil mi?
Hemen hemen her gün yürüyorum.
Ne kadar yürüyorsunuz?
Pilates yapıyorum. on bin adım kesin yürüyorum. Fazlasını da yürüyorum. Pilates yapıyorum.
Sağlığınıza dikkat ediyorsunuz.
Her zaman dikkat ediyorum.
Check-up falan var.
Gluten, evet, glutensiz besleniyorum. Ee, devamlı kontrollerimi yaptırıyorum. Vitamin kontrollerimi falan yaptırıyorum.
Müthiş. Bayramın birinci günü de biliyorsunuz ki Volkan Bey'i,
Çok üzücü. Paylaştım zaten. Çok büyük, çok büyük bir duayen sanatçı. Bu sabah da onun bir şarkısını söyleyerek böyle uyandım. Allah gani gani rahmet eylesin bütün gidenlere. Bu sene çok üstadlar gitti gerçekten.
evet maalesef ki.
Yattıkları yer incinmesin. Nur içinde uyusunlar.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun arkadaşlar.
Teşekkür.